Tanıyor musun? Ersin Düzen'i tanıyor musun?
Evet, tanıyorum. T R T Spor muhabiri.
Ee, dört yüz bin lira maaş aldı, aylık maaş aldığı belirtiliyor. Neler söyleyeceksin?
dört yüz bin lira, yani söyleyebilecek ne var ki? Gerçekten yani bu ülkede bu milletin hakkı gasp ediliyor. Bu insanların umudu çalınıyor yani. Bu insanların hayalleri çalınıyor. Yani dört yüz bin liralık maaş alacak ne iş yapıyor? Yani Türkiye bir ülke olmaktan çıktı yani. Türkiye bir aile şirketine döndü. Yazıklar olsun. Yani bu milletin doğmamış çocuklarının hakkını yiyorlar. dört yüz bin lira maaş ne demek? Suriye'de bir teyze kendi yaptığı el işi ürünlerini satıyor. Yaşlı bir teyze. Yani üzerimde para olsaydı tamamen alacaktım. Yani o teyze o yaşta hayat mü- mücadelesi veriyorsa bu spor muhabiri olan kişi aylık dört yüz bin lira nasıl maaş alır? Yani Müslüman olan birisi, İslam dinine mensup olan bir insan bunu nasıl yapar? İnanılır gibi değil. Yani gerçekten insan ne söyleyeceğini bilemiyor. Yani dört yüz bin lira maaş ne demek? Bu ülkede yoksulluktan, işsizlikten intihar eden insanlar var. Yok mu? Var. Hani atanamadığı için intihar edenler yok mu? Var. Kimin yüzünden bunlar? Bunların yüzünden. Yani bu ülke artık bir ülke değil yani. Ülke olmaktan çıktı Türkiye. Bir aile şirketine döndü. Aylık dört yüz bin lira maaş yani, yani Allah hepsinden sorsun. Yazık günah. Yani Müslüman olan birisi buna sesini çıkarır. Bu görmezden gelinmeyecek bir durum değil. dört yüz bin lira maaş ne demek? Ya bugün evli olan, asgari ücretle çalışan bir baba evini zar zor döndürmeye çalışıyor. Bu oturduğu yerden dört yüz bin lira maaş. Ama yani bu iktidar gittikten sonra iktidarda olanlarla beraber bunlar bu millete, bu yargıya hesap verecekler. Yani şu an hani istediklerini yapıyorlar. Kimse hesap soramıyor ama iktidardan gittikten sonra bunların hepsi hesap verecekler.
Ersin Düzen'i tanıyor musunuz?
E, Spor muhabiri olduğunu biliyorum.
dört yüz bin lira maaş alıyormuş ayda. Neler söyleyeceksin?
Vallahi ne, haram olsun.
Haram zıkkım olsun diyeceğim. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim.
Ya haram olsun demiyorum. Ona o hakkı tanıyanın Allah bin belasını versin.
Yani.
İlk önce onu diyorum.
Yani.
O verince alıyor tabii. Ben bana da verse dört yüz bin lira maaş ben de alırım.
Benim hakkımı senin hakkını tüyü bitmemiş çocuğun hakkını yiyebiliyorsa onun boğazında kalsın, vereni de Allah kahretsin.
Niye almayacağım? Ama T R T R, T R T nereden alıyor parayı?
Vatandaştan
He, benim elektrik faturamdan, benim bilmem neyimden alınan vergiler değil mi? E, o vergiyi niye dört yüz bin lira o Ersin'e, Ersin neyse işte bilmem ne düzenin ne hakkı var?
Düzen. Düzeni kurmuş Ersin Düzen.
Ne hakkı var?
Düzeni kurmuş. Bu ülkede düzeni kuran götürüyor, biz düzeni kuramadık.
O ver, tamam. O vergiyi almak için, o vergi neden kesildi ilk önce? Ya bir şeyler yapmak için, onlara o boş maaşı vermek için mi?
Sizce bir gazetecinin dört yüz bin lira, muhabirin dört yüz bin lira maaş alması doğru mu?
Hayır, doğru değil.
T R T'de?
T R T'de hiç değil. T R T'yi zaten kapatsınlar. Bu ülkeye en büyük yük T R T. Ne yapıyor yani?
T R T'de ne var ki?
Ne yapıyor?
Onların istediğini söylüyor değil mi?
Evet.
Ya zaten kanal kalmadı ki. Allah aşkına izleyebileceğimiz bir tane kanal yok.
Yok.
Kime eğer bir kişinin iki dudağının arasındaysa, kanalda söylemesi, Sağlık Bakanı bile onun dediğini söylüyorsa, Sağlık Bakanı'nın sözü bile eğer hiçe sayılıyor, yukarıdan ne dedilerse onu dedim diyorsa, bu ülkede artık yaşanacak e, durum yok.
Aynen. Ya bakan mı?
Ne yapalım, hep birlikte ülke mi değiştirelim? Ne yapacağız biz, şaşırdık yani.
Ya dört, dört yüz bin lira. Bak şimdi yani Türk parasıyla olarak düşünürsek gerçekten çok güzel bir para.
Güzel para ya. Gel muhabirlik yapalım kız.
dört yüz bin lirayla mesela neler yapılır? Bir insana verilen bir maaş. Kaç işçinin, kaç emekçinin, kaç emeklinin parası maaşı bu? Ne yapıyor yani? Orada oturup da Fenerbahçe'ye Galatasaray, daha ben bir Fenerbahçeliyim. Ama bir sporcu yorumuna da dört yüz bin lira verilmesi, verilmesine de karşıyım. Ne yapıyor yani? Ne yorum yapıyormuş? Ülkeyi mi kurtarıyor?
Hiçbir şey yapam dört yüz milyar alamaz.
Bizi mi, bizi mi yani neyi kalkındırıyor?
Hiçbir şey yapam.
Hangi fikir veriyor? Beni neyle aydınlatıyor? Yani beni aydınlatabiliyor mu onun verdiği fikirler?
Ya aydınlatsa ne olur arkadaş? Bak şunu düşün. dört yüz milyar bana kim alsa kızmam biliyor musun?
He.
Madendeki ölüm tehlikesi yaşayan insan alsa helaldir, oraya girdiği zaman çıkıp çıkmayacağı garanti değil derim.
He. Ama o maden, o
Ersin Düzen'i tanıyor musun amca, T R T spikeri?
Evet.
dört yüz bin lira e, T R T'den aylık maaş aldığı belirtildi, iddia edildi.
Evet. Bu azdır ya. Vallahi azdır. Bu AK Parti'ye az gelir. dört, dört yüz dört bin troll var. Bu bir tane muhabir dört yüz milyon alıyorsa az az bile. Bu AK Parti'nin canı sağ olsun. AK Parti zaten Türkiye'yi bitirmiştir. Türkiye diye bir şey bırakmamışlar.
Vatandaşın vergilerinden yani e, alınan kesintilerden T R T'ye aktarılıyor. Bu kadar maaş bir muhabire.
Zehir zıkkım olsun.
Hakkımızı helal etmiyoruz. Yetimlerin hakkını onlara veriyorsalar bin kere zehir zıkkım olsun. Ya Rabbi bu düzeni devir ya Rabbi. Başka bir şey diyeceğim yok. Allah'a yalvarıyorum, bu düzen yıkılsın.
Ersin Düzen
Ha, spor spikeri.
dört yüz bin lira ayda maaş alıyormuş.
Ha T R T birdeki valla soyuyorlar memleketi birader. Soyuyorlar memleketi.
Nasıl yani? Ersin Düzen'i tanıyor musunuz?
Evet, T R T spor yorumcusu kendisi.
Kendisinin dört yüz bin lira aylık maaş aldığı e, belirtildi.
Hmm. Ya onu yalanladı zaten kendisi televizyon programında.
Ama e, şeyle, belgelerle kanıtlandı aldığı para.
Ama böyle bir şey varsa ben mesleği bırakacağım diyor kendisi. Yani iftira da olabilir. Hemen karar vermemek gerekir yani. Çünkü böyle paraları antrenörler bile zor alıyor. Mahkemeye vermesi lazım. Ondan sonra karar vermemiz lazım. Yani hemen insanın üzerine bir çamur atılınca buna hemen karar vermemek lazım halk olarak yani.
Peki siz ne kadar maaş alıyorsunuz abi?
Ya ben alıyorum bir şeyler canım. Ben de antrenörüm kendim. Antrenörüm, futbol antrenörüyüm. Tabi bu paralar çok büyük paralar yani. beş yüz bin lira deniyor herhalde. Ya bence mümkün değil.
Ersin Düzen'i tanıyor musunuz?
Evet.
Kim?
Spor spikeri.
dört yüz bin lira maaş aldı ortaya çıktı.
O ne ya? <laughs> Çok iyiymiş.
Siz ne kadar maaş alıyorsunuz?
<laughs> iki bin üç yüz.
O kadar maaş alma ihtimaliniz var mı?
İmkan yok. Ömrümde göremeyiz.
Ersin Düzen.
Ersin Düzen iyi bir spor yorumcusu yani.
Ee, ayda dört yüz bin lira maaş aldığı belirtildi.
Ben ona inanmıyorum şahsen. T F F'den de yüz bin lira aldığı iddia ediliyor da ona inanmıyorum.
Ancak bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Ersin Düzen'in T R T'den dört yüz bin lira maaş aldığını belgeleriyle ispatladı.
Görev görme şansım var mı şu an ya? Ben bilmiyorum ki, inanamıyorum yani. dört yüz bin lira alma ihtimali çok zor.
Yani mesela sen kaç para maaş alıyorsun kardeşim?
Karşıyım mesela Ersin Düzen'in T F F hem T F F'de görev yapmasına hem de T R T'de görev yapmasına karşıyım. Orada T R T'de görev yapıp hakemlere falan laf edemez yani, tarafsız yorumculuk yapamaz. Mecbur T F F'nin tarafını tutmak zorunda. Nihat Özdemir'in Nihat Özdemir'in danışmanı yani. Bir şey laf söyleyemez. Ben ona karşıyım yani, dört yüz bin lira hakkında bir şey diyemem.
Ersin Düzen
Ersin Düzen stadyumunda spor spikeri.
dört yüz bin lira maaş aldığı iddia edildi.
Alabilir abi. Veriyorlar demek ki alıyor. Adamın demek ki piyasası var, dört yüz bin lira alıyor yani.
Peki yani bir e, spor spikerinin bu kadar maaş alması doğru mu sizce?
Spor piyasası geçen de açıkladılar, on iki milyar dolarla dönüyormuş Türkiye'de yıllık. Normal yani.
Spor spikerinden, yani bu adam bir gazeteci.
Ama abi normal işte. Ona bakarsan on sene önce de Rıdvan Dilmen bir milyon alıyormuş mesela yıllık. Şimdi vurduğun zaman on
Bu adam ayda dört yüz bin lira alıyor.
senede yapar altı milyon. İyi para kazanıyor. Helal olsun adama. Kazanabiliyorsa helal olsun abi.
Senin e, e, vatandaşın katkı, yani vatandaştan kesilen e, paralar T R T'ye katkı payı olarak veriliyor.
Ya abi zaten bir düzen var. Spor dediğin olay hakikaten iyi para topluyor. İyi para topladığı için de demek ki orada bir hani rant güzel. İnsanlar oraya bedavaya gidiyor. Kalkıp da adam şimdi dört yüz on iki lira haftada para alsa gider mi oraya? Spikerlik yapar mı? Mesela sen şimdi YouTube'da yayın yapıyorsun. Sen şimdi beş yüz lira haftada durur musun T R T'de? Bu adamlar
Yani sizce bu hak hukuk mudur yani? Bu kadar para alması.
hak, haktır abi. Haktır. Çünkü niye dersen hani görsel medyada iş yapıyor. Görsel medyadaki adam şimdi atıyorum mesela senle o bir olamaz. Onun giydiği takım on bin liradır, ayakkabısı on bin liradır, saati yüz bin liradır. Onun görsel bir iş yaptığı için aldığı para normaldir ya. Normaldir. T R T'de alıyorsa bile normaldir yani. Devletin malı deniz, olta atan atana. Atamıyorsan sıkıntı sende. Böyle şeyleri çıkarsınlar piyasaya. Halkın kime emeğini yiyorsa Allah belasını versin yani. Ama yani konu particilik değil, milletçilik olmalı. O yüzden yazıklar olsun ya. Yiyene yazıklar olsun. Bakma ben böyle kinayı söylüyorum, mecazi söylüyorum ama dört yüz bin lira, beş yüz bin lira büyük para abi. Büyük para. Yani bugün beş yüz bin lira şu vatandaş bulsa yolda ben zenginim diye ortalıkta gezer. Bu adamlar için normal. Ben bir de bu yönden de bakıyorum. Normal yani. Bu adamlar şimdi devletin malı yani. Hani atabiliyorsan oltayı, tutabiliyorsan.
Sadece devletin malı değil kardeş, vatandaşın parası bu.
Bizden kesilen katkı
Evet.
Vatandaş değil abi.
payı, katkı payları var ya, normal vatandaştan kesilen katkı payları demek ki bunlara gidiyor yani sonuçta.
Abi işte adamlar niye niye vekil?
Yani.
Mesela az önce diyorsun ki on sekiz bin lira işte maaş oluyor, yirmi bin lira maaş oluyor. Vekil abi adı üstünde. Yani bu yirmi bin lirayla zaten geçinemez bu adam. Bu adam kenardan ayda bir milyon bulamazsa geçinemez. Şimdi bu adam vekilse bunun beş yüz tane yancısı vardır. Bu adam geç bu tarafa yapmadan bu ülkede yürüyemez, vekil olamaz. Bugün siyasi, siyasal bilimler fakültelerinden bir tane çocuk vekil olabiliyor mu? Allah için. Bugün devlet devlet arkanda değilse, tarikat arkanda değilse, örgüt arkanda değilse, parti arkanda değilse siyasal bilimlerden bir tane çocuk vekil çıkmıyor ya. O zaman siyasal bilimler fakültelerini kapat kardeşim. Olmasın bu ülkede. Öyle mi? Bir partiye girmeden, bir tarikata, bir örgüte girmeden, seni desteklemeden, bir mafyaya girmeden vekil olamıyorsun.